Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir. Yepyeni bir açılımla tekrar sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişinin sana karşı tam da şu anda en gerçek duygusu ve düşüncesi nedir diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah sizlere fayda getiren bir açılım olsun arkadaşlarım. Tabii ki sizler de abone olarak, beğeni bırakarak, yorum yazarak bana geri dönütlerde bulunabilirsiniz arkadaşlarım. Bunun dışında süper teşekkür bölümü var. Oradan da dilediğiniz miktarlarda katılım sağlayabilirsiniz. Bunu yapan tüm arkadaşların niyet ve duaları inşallah en kısa sürede gerçeğe dönüşsün diliyorum. Evet, hadi bakalım şöyle bir cümleyle başlayalım. Güzel bir cümle. Diyor ki sınırsız kaynak. Bakın şöyle de mor. Tam da bugün benim ojelerimle aynı renk olmuş. Tesadüfün bu kadarı. Diyor ki arkadaşlar, bugünün ve yarınların için kaynakların temin edildi. Bugünün ve yarının için kaynakların temin edildi. Evet, bunu da yorumlar bölümüne yazalım, mühürleyelim. Bugünüm ve yarınlarım için kaynaklarım temin edildi. Ve çok şükür öyle de oldu diye yazalım ve mühürlemiş olalım arkadaşlarım. Peki aklınızdaki kişiden şöyle birkaç tane cümle alayım şu anda. Size ne söylemek istiyormuş? 3 tane alalım bakalım. Evet, ilk cümle, seni bekleyeceğim. Ben gelemesem de seni bekleyeceğim dedi. Diğer bir cümle, her şeyi düzelteceğim. Benim hala umudum bitmedi. Ve diğeri de beni kendinden uzaklaştırma. Evet, 3 tane mesaj geldi sizlere arkadaşlar. Evet, dışarıdan sesler gelebilir, gürültüler gelebilir. Mümkün olduğunca siz bana odaklanmaya çalışın arkadaşlarım. Aklınızdaki kişinin güncel enerjisiyle bir başlayalım. Ana yoğunlaşıyoruz. Andaki bilgilerin en doğru haliyle bize gelmesine niyet ediyorum arkadaşlar. Evet, dostlarıyla yakın temas halinde olabilir aklınızdaki kişi arkadaşlar. Yani ona iyi gelen dostlar, arkadaşlar, onlardan yardım alıyor olabilir, onlardan besleniyor olabilir. Yani bir şekilde şu anki karanlık durumumu ya da işte negatif enerjimi onlarla atıyorum diyor. Sanki böyle derdini paylaşıyor onlarla, sanki onlarla yardımlaşıyor, kendi de onlara yardım ediyor olabilir. Karşılıklı bir alışveriş söz konusu olabilir ama burada manevi bir destek söz konusu. Dolayısıyla da şu anda bu kişilerle yakın temas halinde gibi gözüküyor. Bu ona iyi geliyor arkadaşlar. İyileştiğini söylüyor. Bazı kötü yönlerini, bazı kötü durumlarını bu insanlarla aştığını belirtiyor. İlk verdiği durum bu oldu. Bunun dışında da arkadaşlar bu kişi bazı insanlara haksızlık yapmış ve şu anda diyor ki bunun ilahi olarak karşılığını görüyorum. Yani ilahi adaleti yaşıyorum diyor.
Evet, bazı terazilerin dengesi maalesef ki bozulmuş. Sizinle ilgili olabilir, sizin dışınızda olabilir. Bunun farkında ve aslında bunu açık bir şekilde beyan etmek istiyor. Yani haksızlık yaptığı kişilere karşı bunu söylemek istiyor. İçinden geçenleri söyleme arzusu, işte aslında evet kırdım, haksızlık yaptım şeklinde arzu halini beyan etmek istiyor. Fakat bunu yapamadığını kendi içinde tuttuğunu söyleyebilirim. Çünkü bu kişi her anlamda olabilir ama gerçekten kalp anlamında da çok böyle saklı bir insan arkadaşlar. Çok gizli bir insan. Kalbini kapatan, duygularını gizli yaşayan, içinden geçen hisleri saklayan biri. Dolayısıyla haksızlık yaptığı noktalarda, dengesiz olduğu konularda, ki her konu olabilir bu, bir itirafta bulunmuyor, bunu beyan etmiyor, gidip bir özür dilemiyor. Bunun farkında ama özür dilemiyor, harekete geçmiyor arkadaşlar. Böyle bir durumu var. Belki haklı gibi kendini gösteriyor hala daha. Belki dışarıya karşı hiç umursamazmış şeklinde davranıyor ama kendi içinde açık ve seçik bir şekilde terazinin dengelerini bozduğunun farkında ve diyor ki şu anda ben bunu bir bedel olarak ödüyorum diyor. İlahi adalet burada tecelli etmiş kişiye. Ve dediğim gibi bu kişi kalbini kapatmış, duygularını gizli yaşayan biri, duygusal anlamda kendini açmayan biri ama öteki taraftan da diyor ki aslında böyle olmama rağmen, kalbimi özenle kapatmama, saklamama rağmen yine de ben adeta bir mühür gibi bir insanda mühürlenmek, kalmak istiyorum diyor arkadaşlar. Yani aslında bu kişi özünde her ne kadar kalbi kapalı da olsa kalbini bir kişiye adamak, mühürlemek ve hayatında sadece onunla hareket etmek istiyor bir yandan da. Ve çünkü bu insan hayatında kalıcı şeylerin peşinde olduğunu söylüyor. Kalıcı bir iş, kalıcı bir aşk, kalıcı bir ilişki, kalıcı bir ev, bunların peşindeyim diyor. Ama belki de bunu bulamadığı için ya da bulamayacağını düşündüğü için kendini sakınıyor. Evet. Ve bu kişi aileyle ilgili bir takım mevzuları kapatmış arkadaşlar. Belki işte evliydi, bu durumu bitirmiş olabilir. Ailesiyle yaşıyordu, belki ailesinden şu anda uzak, artık ailemin yanında değilim, farklı bir hayata başladım diyor olabilir. Ya da aile içinde sıkıntılar varsa bunları bitirmiş olabilir. Ya da bu kişi kendi evini kurmak isteyen, yani evlenmek isteyen biri ise şu anda bu konuyla ilgili de niyetlerde bir bitiş yaşıyor gibi gözüküyor. Bir kısmı farklı bir döngüye girdiği için hayatında bu isteği de ortadan kalkmış olabilir arkadaşlar. Ve bu kişi şu anda bakın dişil enerjisi yüksek biri olarak çıktı arkadaşlar. Yani bu kişi daha çok almaya meyilli, daha çok talep eden, daha çok böyle yaratıcı enerjilerde Biraz karşısındakini eyleme geçiren niyetlerde dişil enerjisi yüksek bir insan, cinsiyetten bağımsız bir şekilde söylüyorum. Bunu dengelemeye çalışıyor. Yani o eril ve dişil dengesini sağlamaya çalışıyor. Yani eril enerjiyi öne çıkarıp biraz daha istikrarlı, biraz daha dengeli hareketlerle, biraz daha aksiyona geçmek istediğini ve bu şekilde dümeni, tabiri caizse direksiyonu kontrol altına almak istediğini söylüyor arkadaşlar. Çünkü bu kişi dişil enerjisi yüksek olduğu için hayatının pek çok alanında siz de dahil olmak üzere maalesef ki kontrolü kaybetmiş ya da kontrolü ele alamamış. Çünkü dediğim gibi daha çok karşı tarafı eyleme geçirmeye niyetli bu potansiyelde bir insan. Daha çok talepkar, daha çok ben aranayım, ben sorulayım, ben alayım, hep bana yapılsın diyen biri. Bu manada biraz daha böyle dengeli tutumlara gelerek içindeki o eril enerjiyi harekete geçirmek ve hem hayatıyla ilgili hem de sizinle ilgili bir şeyleri kontrol altına almak istiyor gibi gözüküyor. Peki sizinle ilgili enerjisine bakalım. Yine aynı desteden devam edelim. Bakalım neler çıkacak. Sizinle ilgili enerjilerinde neler var? Evet, bakın beyan kartı burada da çıktı arkadaşlar. Size de bu insan içinden geçenleri kesinlikle söylemek istiyor. Bu insanda böyle bir arzu var. Fakat bunu belirtemiyor. Özellikle hangi konuda? Kısmet, bereket, hızlı değişimler. Yani bu insanın hayatında hızlı değişimler meydana geldiyse mesela bunu söylemiyor olabilir. Ya da bu hızlı değişimlerden dolayı şu anda böyle bir süreç yaşıyoruz. Belki süreç tıkandı, yavaş ilerliyor ya da tamamıyla durdu demek istiyor, diyemiyor olabilir. Bir kısmı maddi kazanç uğruna kendi bereketinin, rızkını kazanmak için bir takım işlere giriştiyse bunu söyleyemiyor olabilir. Bir kısmı da sizin onun için ne kadar bolluk, ne kadar bereket getiren biri olduğunu, kısmetli, şanslı ve bu şansı ona yansıtan biri olduğunuzu beyan etmiyor olabilir. Bunu söylemeyi çok istiyor. İçinden geçenleri rahatça söylemek istiyor. Fakat maalesef ki bunu yapamıyor. Çünkü dediğim gibi bu insan fıtrat olarak çok rahat konuşan bir insan değil. Zaten ne dedik? Kalbini kapatan, duygularını kapatan, zincire vuran bir insan söz konusu diyebilirim arkadaşlar. Ve bu kişi eğer sizinle ilgili bazı karmaşalardan kaçtıysa arkadaşlar, bir şeyleri çözümlemek yerine, mücadele etmek yerine kaçmaya ya da direnmeye başvurduysa bundan dolayı çok üzüldüğünü söylüyor arkadaşlar. Ve diyor ki bu sıkıntılar şu an benim içimde, sürekli düşünüyorum. Bu sıkıntılar içinde boğuluyorum. Aslında dertli ve kederliyim. Yani sen belki beni kaçtığım için, uzaklaştığım için, seninle sürekli didiştiğim, mücadele ettiğim, direndiğim için mutlu sanıyorsun ama kendi içimde gerçekten çok üzüntülüyüm diyor. Neden üzüntülü? Çünkü en iyi dostunu da kaybettiğini düşünüyor belki arkadaşlar.
Bir kısmı gerçekten dostluk anlamında, arkadaşlık anlamında, yani kötü günde birbirine destek olma anlamında çok yol kat etmiş. Bu insan sizinle gerçek bir dostluk içinde olduğunu düşünüyor ve diyor ki o bana iyi geldiğini düşündüğüm bir insan, ondan yardım aldım. Manevi destek, maddi destek olabilir. Onunla bir şeyleri paylaştım. Belki başkalarına söylemediğim şeyleri söyledim. Yapmadığım paylaşımları onunla yaptım. Dolayısıyla o bende çapalanan bir insan. Yani o bende derinlerde iz bırakan biri diyor. Uzun süredir birbirinizin hayatında olmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Yani uzun süredir devam eden bir ilişkimiz var. Ve ben de iz bırakan biri. Her şeyden önce benim dostum. Çünkü beni zor günlerde destekleyen biri ve bana çok iyi geliyor diyor. Sizin bu insana iyi gelen bir yanınız var. Dolayısıyla kişi sizi karmaşa içinde bırakıp, belirsizlik içinde bırakıp kaçış yolunu tercih ettiyse ya da sürekli bir didişme, sürekli bir direnme içindeyse bundan dolayı çok üzüldüğünü söyleyebilirim arkadaşlar. Neden böyle yaptığım şeklinde çok fazla düşünüyor diyebilirim. Çünkü bu kişide bencillik var arkadaşlar. Bunun farkında. Bakın bu kartımızda diyor ki ben diyor bolluğun, bereketin önünde ya da onunla hareketli bir döneme geçecektik belki. İlişki daha hızlı ilerleyecekti. Ve gerçekten de hani belki elimize attığımız her konuda kazanacaktık madden manen. Ama ben ne yaptım? Kendimi düşündüm. Ne yaptım? Kendi konularım üzerine gittim ve onu bir karmaşaya sürükledim diyor. Dolayısıyla burada bencil tavırlarla size yaklaştığını itiraf eden biri söz konusu. Kiminiz arasında kin, nefret, düşmanca tavırlar da meydana gelmiş olabilir. Bu kişi size düşmanca davranmış olabilir. Bir şeyleri çok fazla uzatıp kin boyutuna getirmiş olabilir. Bu yüzden de bir şeyleri elinin tersiyle ittiğini düşünüyor arkadaşlar. Bir kısmınız için araya üçüncü kişiler girmiş olabilir. Kelimeler, sözler, dedikodular girmiş olabilir. Kişi son derece pişman arkadaşlar. Aslında elini attığı her şeyi sizinle kazanacağını bildiği halde bu tarz bencil tutumlara ya da üçüncü kişilere ya da işte başkaları ne der korkusuyla hareket etmenin bu ilişkinin bolluğunu, bereketini ve harekette, akışta süre gelen, ilerleyen bir pozisyona gelmesini ne yazık ki engellediğinin farkında. Ve mühür kartını burada da verdi. Bakın hem çapa hem mühür arkadaşlar. Kesinlikle bu kişi için aslında bir nevi kendini adadığı, adamak istediği, onun hayatında iz bırakan uzun süreli bir birlikteliği ifade ediyorsunuz arkadaşlar. Ve kalıcı olan bir şey ifade ediyorsunuz. Yani onun hayatında daima kalıcı olduğunuzu da söylüyor burada. Yani ne olursa olsun, ne yaşanırsa yaşansın. Belki şu anda ben onu tek başına bıraktım, kaçtım, direndim. Ama o benim hayatımda daimi olarak kalmasını istediğim insan. Çünkü bende çok iz bıraktı, derinlerde iz bıraktı diyor sizin için arkadaşlar. Ve bu manada da Onun gelişimine destek verdiğinizi, onu olgunlaştırdığınızı, değiştirdiğinizi, dönüştürdüğünüzü söylüyor. Bu insanın hayatında ciddi değişimlerin yaşanmasına sebep olmuş olabilirsiniz. Bazı konularda bu insan kendi yaşadığı güvenli alandan çıkmış olabilir sizin vesilenizle. Bu şekilde görüyor arkadaşlar ve aynı zamanda da sizin dişil enerjinizi yüksek görüyor arkadaşlar. Yani burada size karşı da yoğun bir beğeni var. Beni etkiliyor, onun enerjisine karşı çok fazla çekiliyorum dediği bir durumda var. Peki arkadaşlar, bu insan sizinle nasıl bir ilişki yaşamak istiyor? Bu soruyu bir soralım bakalım. Nasıl bir ilişki yaşamak istiyor? Yani nasıl bir ilişki olursa bu insan mutlu olur. Evet, bu kişinin etrafındaki kalabalıklardan sıyrılması lazım. Biraz bunu verdi arkadaşlar. Düşünce kirliliği olabilir, insan kirliliği, insan kalabalıklığı olabilir. Yani bu insanın bazı konularda aydınlanması, temizlenmesi, arınması gerekiyor artık hangisini diyorsanız. Çünkü belli ki etrafında böyle biraz negatif insanlar var, kalabalıklar var, sosyal çevresi ya da bu insandan beklenti içinde olan kişiler olabilir. Biraz bunlara değindi. Biraz aşması gereken durumlar var. Tabii ki bu kişinin zihinsel aktiviteleri de olabilir. Yani zihni çok karışık, henüz yeterince olgunca düşünmeyen ya da bir öyle bir böyle düşünen, sürekli karar değiştiren biri de olabilir. Bu yüzden biraz hani bunları atlatmam gerekiyor diyor arkadaşlar. Ve bu manada biraz arınması gerekiyor bu kişinin. Ama ne olursa olsun bakın burada verilen kart da siz bu insanla alın yazısında var olan iki insansınız gibi gözüküyor. Ve bu kişi aslında bu yazgıdan kaçamıyor arkadaşlar. Ama bu yazgıdan kaçamaması için ya da bu yazgıya teslim olması için ve size karşı gücünü kötüye kullanmaması için, ki bunu yapmış, bir aydınlanma ihtiyacı var. Dediğim gibi bu aydınlanma kimisi için etrafındakileri azaltma, etrafındaki insanları seçmek, kimisi için aileden uzak olmak, kimisi için kendi düşünce ve duygu dünyasındaki negatif durumları aydınlatmak, arıtmak olabilir. Burada bunu verdi arkadaşlar. Ve bu kişi nasıl bir ilişki yaşamak istiyor biliyor musunuz? Tetikte olmadığınız, her iki tarafında birbirine karşı gardını almadığı, minnettarlık ilişkisi içinde aslında duygu ve düşüncelerin çok net ifade edildiği, güzel kelimelerin, cümlelerin kullanıldığı ve bir sorun varsa küsmek yerine barış içinde iyi niyetle birbirinize yaklaştığınız bir ilişki olsun istiyor. Yani diyor ki sürekli tetikte olmayalım, sürekli birbirimize bir cevap verme yarışında olmayalım. Daha rahat, daha minnettar, sahip olduklarımızı çoğaltarak, arttırarak, madden ve manen bereketi arttırarak iyi niyetle barış enerjilerinde seninle bir ilişki yaşamak istiyorum diyor arkadaşlar. Ve bunun dışında da Seyahate çıkmak istiyor olabilir. Sizinle uzaklaşmak istiyor olabilir arkadaşlar. Ayrı oturuyorsanız sizin yanınıza gelmek niyetinde olabilir. Ya da işte çok gezmek, çok seyahat etmek, uzak mesafeler, yer değiştirmek istiyor olabilir. Tek bir yere bağlı kalmak yerine bu tarz bir durum olabilir. Uzaklara gitmek istiyor olabilir bir kısmı sizinle. Ve bir yenileme istiyor zaten arkadaşlar. Belli ki burada yanlışa düşülen, tövbe edilen durumlar olmuş. Bunlardan artık bu kötü durumlardan, tövbe edilen durumlardan tamamıyla arınalım, yenilenelim diyor. Ve gerekirse yer değiştirelim, gerekirse ev değiştirelim, gerekirse birbirimize daha yakın temas halinde olalım diyor. Bunu verdi. Ve diyor ki birbirimize karşı maskeli olmadığımız, masumiyet, saf ve iyi niyetli yaklaşımlar içinde olalım diyor arkadaşlar. Ve bunu yaparken de bir yandan her ikimiz de kendi hayatımızın merkezinde devam edelim diyor. Evet, yani birbirinizi merkeze almadığınız, çok böyle birbirinize bağımlılık enerjileri, takıntı enerjileri çalıştırmadığınız, bir taraftan kendi işinizle, gücünüzle hemhal olduğunuz, varsa işle ilgili, güçle ilgili bir takım arayışların devam ettiği, merkezinizde kaldığınız bir ilişki istiyor. Yani bağımlı bir ilişki istemiyor anladığım kadarıyla. Ve burada bir kısmı sizinle aile olmak istiyor. Zaten bir aile sıcaklığını hissediyorum. Aile ötesinde bir sıcaklık hissediyorum diyor. Ve dolayısıyla da öfkelerden arınmış bir şekilde ilerlemek istiyor arkadaşlar. Ve bir kısmı için de şunu istiyor olabilir. İlla aile olmamız şart değil. İlla bir şeylerin adını koymamız şart değil. Biz zaten masumiyetle birbirimize yaklaştığımız sürece bir şeyler yoluna girecek ama öfke haline getirmeyelim. İlla adı konsun, illa bir evlilik olsun. Bu şekilde bir diretmeye karşı bu insan arkadaşlar. Çünkü bu her iki tarafta da bir öfke yaratıyor. Belki de kişi bu tarz konulara ön yargılıysa bunun onda bir öfkeye yol açtığını söylüyor olabilir. Dolayısıyla daha rahat enerjilerde yaşanan, birbirinize kimi zaman bir mola ihtiyacı tanıdığınız, kimi zaman kendi dünyanıza çekildiğiniz, ara verdiğiniz, yorgunluklara attığınız bir süreç de istiyor olabilir. Ya da tabii bir kısmı bunu sizinle yapmak istiyor olabilir. Çok yoğun çalışıyorsanız dinlenmek, dediğim gibi uzaklara gitmek, bir tatil, bir yorgunluk atma babında bunu da istiyor olabilir dediğim gibi. Ya da bir kısmı kendisi mola verirken, ara verirken, bir dinlenme ihtiyacı varken anlayışla karşılanmak istediğinde belirtiyor olabilir arkadaşlar.
Evet, bu şekilde geldi. İnşallah sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Şimdi Rumi'den de iki tane cümle alalım bakalım. Bu açılım için bize neler söylemek ister? Hangi konuda düşünmemiz gerekiyor? Evet, dünya kartı. Bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur ve gizemler anlatılamaz. Yalnız bilenler bilir diyor. Evet, yani her şeyi anlamaya çalışmayalım aslında. Bunu söylüyor. Yani bazı şeyler gizemli kalabilir. Bazı şeyler üstü örtülü olabilir. Çok fazla bunlara takılmayın arkadaşlar. Çünkü zaten bilmeniz gereken bilgiler, öğrenmeniz gereken deneyimler ya da herhangi bir şey bir şekilde Allah tarafından karşınıza çıkartılıyor. Dolayısıyla da çok fazla kuruntu, şüphe, soru işareti çalıştırmamanız, bir şeyleri de olduğu gibi, olanı olduğu gibi kabul etmeniz sizin faydanıza olacaktır arkadaşlar. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.